Gerçek Meryem'i ben bu sezon gösterdim. Dışarıda nasılsam, yani beni tanıyan, izleyen bir insan, "Aa Meryem böyle miymiş?" diyeceği bir şeyim yoktu. Bunun için ekstra çaba harcamadım ben. Yani nasılsam, o an nasıl davranmam gerekirse öyle davrandım. Yani içimden geldiği gibi aslında davrandım. Zaten normalde de çok böyle şey bir insan değilim. Çok böyle çok fazla damarıma basılmadıkça sinirlenen bir yapım yoktur. Bu sene de çok şükür damarıma çok fazla kimse basmadığı için çok fazla sinirlenmedim. Karakter olarak kendimi ben tam anlamıyla yansıttığımı düşünüyorum. Ama performans olarak biraz beni bozan aslında performansımı çok daha farklı olabilirdi. Beni bozan iki kere sakatlandığım için aa gelsem mi gelmesem mi, onun bende acaba tekrar bir sakatlığım olur mu? Hep o kafamda soru işareti olarak kaldı. Kaldığı için de aslında benim kafam hep ona odaklandı. Yani ben bu zamana kadar parkurda bir kere bile düşmedim. Yani oyuna aslında daha fazla odaklanmam gerekirken ben sakatlanmayayım, aman buradan sakatlanmadan eleneyim me kafayı verince daha fazla performansımı yansıtamadım. Aslında bu düşünceden en başta çıkmış olsaydım belki de şu an finale gidebilirdim ve başka yani boyutta bir performans sergileyebilirdim diye düşünüyorum açıkçası. Kendi potansiyelimi bildiğim için bunu söylüyorum.